Merhaba arkadaşlar, Hipotez Ekspresi ile LGS Matematik Yolculuğuna hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde basit olayların olma olasılığı konusunun birinci seferine ait kazanım ve hipotez istasyonlarının video çözümlerini yapacağız. Bu video çözümlerine ve cevap anahtarına ulaşmak için çalışmalarımızın en arka sayfasında yer alan karekod uygulamasını kullanabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Bir basketbol takımında bulunan 16 oyuncudan 11 oyuncunun boy uzunluğu 2 metreden fazladır. Bu oyuncular arasından rastgele seçilen bir kişinin boy uzunluğunun 2 metreden az olma olasılığı kaçtır? Buna göre aşağıdaki olasılık kavramları ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Oyuncular arasında bir kişinin seçilmesi deneydir. Doğru. Tüm olasılık durumların sayısı 11'dir. Yanlış, 16'dır arkadaşlar. Seçilen kişinin boy uzunluğunun 2 metreden az olması olaydır. Doğru. Bu olaya ait çıktı sayısı 5'tir. Doğru. 16 oyuncudan 11 oyuncusu 2 metreden fazlaysa diğer 5 kişi 2 metreden az olacaktır. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneği. 150'den küçük pozitif tam kare sayıların her biri birer kartın üzerine yazılacaktır. Buna göre bu kartlardan rastgele seçilen bir kartın deneyinde olası durum sayısı sorulmuş. 150'den küçük pozitif tam kare sayılar 1 vardır. 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100, 121 ve 144 vardır. Yani olası durum sayısı 12'dir. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıda bir sınıftaki kız ve erkek öğrencilerin sarışın ve esmer olma durumlarına göre sayıları verilmiştir. Buna göre bu sınıftan rastgele bir öğrencinin seçilmesi deneyinde verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Esmer kız olma olasılığı sarışın erkek olma olasılığına eşittir. Yani bu sayıların eşit midir değil midir onu kontrol etmemiz lazım. Esmer kız 4 kişi, sarışın erkek 4 kişi. O zaman sayıları eşitse olasılıkları da eşittir. Bu doğru. Erkek olma olasılığı kız olma olasılığından fazladır. Yani burada da erkek sayısının kız sayısından fazla olduğu söyleniyor. Ona bakalım. 6 tane esmer erkek, 4 tane sarışın erkek var. Toplamda 10 erkek var. 4 esmer kız, 3 sarışın kız var. Toplamda 7 kız var. Bu da doğrudur. Sarışın kız olma olasılığı esmer erkek olma olasılığından azdır. Sarışın kız olma olasılığı yani sayısı 3'tür. Esmer erkek 6'dır. Kızların sayısı erkeklerin sayısından az olduğu için olasılığı da daha azdır. Doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneği.
Aşağıda bir kalem kutudaki kalemlerin renklerine göre sayıları verilmiştir. Buna göre hangi kalem kutudan rastgele seçilen bir kalemin kırmızı olma olasılığı daha azdır? Şimdi arkadaşlar tüm kalem kutularda fark ettiyseniz 18 tane kalem var. 18 tane. O zaman kırmızı kalem sayısı az olan daha az olasılıklı olacaktır. Kırmızı kalem sayısı birinci kutuda daha azdır. Doğru cevabımız A seçeneği. Bir çift hilesiz zarın havaya atılması düzeneyinde üst yüze gelen sayıların çarpımının 6 olduğu olası durumların sayısı kaçtır? Şimdi birinci zar diyelim, ikinci zar diyelim. 6 olma durumları ne olabilir arkadaşlar? Birinci zardan 1, buradan 6 gelirse çarpımları 6 olur. Bu 1. Birinci zardan 2, buradan 3 gelirse burada da 6 olur. Birinci zardan 3, ikinci zardan 2 gelirse burada da 6 olur. Birinci zardan 6, buradan 1 gelirse burada da 6 olur. Olası durum sayısı 4'tür. Doğru cevabımız B seçeneği. İçinde renkleri dışında özdeş 13 mavi, 8 kırmızı, 11 yeşil boncuk bulunan bir kutuya x tane boncuk ekleniyor. Son durumda kutudan rastgele alınan bir boncuğun mavi, kırmızı ve yeşil olma olasılıkları birbirine eşit olduğuna göre x'in alabileceği en küçük değer kaçtır? Yani arkadaşlar burada da mavi, kırmızı ve yeşil boncukların sayılarını eşitlemeye çalışacağız. Maviler 13 tane, kırmızılar 8 tane, yeşiller 11 tane. O zaman en az dediği için ben bunların hepsini 13'te eşitleyebilirim. O zaman 5 tane kırmızı eklerim. 2 tane de yeşil eklerim. Yani en az 7 tane boncuk ekleriz. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki kutularda üzerinde yazan sayı kadar kart bulunmaktadır. Kutulardan her birinde sadece bir hediye kartı vardır. Buna göre hangi kutuda hediye kartının çekilme olasılığı daha fazladır? Her kutuda bir tane hediye kartı var arkadaşlar. O zaman olasılık hangisinde fazla olur? Kart sayısının az olduğu kutuda, yani 3. kutu. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıda 1'den 10'a kadar numaralandırılmış kartlar verilmiştir. Bu kartlardan rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayı için aşağıdakilerden hangisinin olma olasılığı daha azdır? Çift olma 2, 4, 6, 8, 10. Burada 5 durum vardır. Tek olma 1, 3, 5, 7, 9. Burada da 5 tane durum vardır. 6'dan büyük olma 7, 8, 9, 10. Burada 4 durum var. 4'ten küçük olma 1, 2, 3. Burada 3 durum var. O zaman D seçeneğinde olasılık daha azdır. Doğru cevabımız D seçeneği.
Aşağıdaki grafikte bir grupta bulunan 5, 6 ve 7. sınıf öğrencilerinin sayıları verilmiştir. Bu grupta 7. sınıf olan öğrenci sayısı 17'dir. Gruptan rastgele seçilen bir kişinin 5. sınıf olma olasılığı ile 7. sınıf olma olasılığı eşittir. Buna göre gruptaki toplam öğrenci sayısı kaçtır? Arkadaşlar 5. sınıf ve 7. sınıf olasılıkları eşitse o zaman 7. sınıftaki öğrenci sayısı ile 5. sınıftaki öğrenci sayısı birbirine eşit olmalıdır. 3x eksi 1 17 ise 3x 18. Buradan da x değerimiz 6 gelecektir. 17 kişi 5. sınıf, 17 kişi 7. sınıf var. X'i biliyorsam 6. sınıfları bulurum. X yerine 6 verirsek 5 çarpı 6 eksi 4'ten 6. sınıfların sayısı da 24 gelmektedir. Toplam sayı ise 58 olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıda renkleri dışında özdeş olan oyuncak parçaları ve sayıları görselde verilmiştir. Aysu bu oyuncak parçalarından bir kısmını üst üste dizerek bir yapı oluşturmuştur. Yapı oluşturulduktan sonra kalan oyuncak parçaları arasından rastgele alınan bir parçanın mavi, sarı, kırmızı ve yeşil olma olasılıkları birbirine eşittir. Buna göre Aysu'nun oluşturduğu yapı en az kaç oyuncak parçası vardır diyor arkadaşlar. En az parça kullanacağına göre arkadaşlar bu sayılardan en küçüğüne eşitlememiz gerekir. Yani maviler 13 tane olduğuna göre o zaman sarılar da 13 tane olmalı. Kırmızılar da 13, yeşiller de 13. O zaman Aysu sarılardan 19'dan 13 çıkarsa 6 tane kullanmıştır. Kırmızılardan 16'dan 13 çıkarsa 3 tane kullanmıştır. Yeşillerden de 1 tane kullanmıştır. Aysu'nun oluşturacağı yapıda en az 10 tane oyuncak parçası vardır. Doğru cevabımız C seçeneği. 1'den 75'e kadar numaralandırılmış bilyeler bir torbaya konulmuştur. Bu torbadan rastgele bir bilye alındığında üzerindeki sayının 6 ile tam bölünebilen bir sayı olma olayının çıktı sayısı kaçtır? Yani burada da arkadaşlar bize 6'nın katı kaç tane sayı vardır onu soruyor. 6, 12, 18 bu şekilde ilerlersek 72'ye kadar 72'yi 6'ya bölerek 12 tane sayı olduğunu görebilirsiniz. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda renkleri dışında özdeş olan iki zarın üstünde yazan sayılarla ilgili bilgiler verilmiştir. Kırmızı zarın karşılıklı yüzeylerinde yazan sayıların çarpımı 18, mavi zarın karşılıklı yüzeylerinde yazan sayıların çarpımı 12'dir. Buna göre mavi ve kırmızı zarların atılması deneyinde üst yüzeye gelen sayıların aynı olduğu durumların sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada 2'nin karşısında ne vardır? Karşılıklı yüzeylerin çarpımı 18 ise 9 vardır.
3'ün karşısında 6, 1'in karşısında 18 vardır. Burada karşılıklı yüzeylerin çarpımı 12. O zaman 1'in karşısında 12 vardır. 4'ün karşısında 3 vardır. 6'nın karşısında da 2 vardır. Üst yüzeye gelen sayıların aynı olması. Hangi sayılarımız ortaktır? Onları tespit edelim. Birler ortak, 3'ler ortak, 6'lar ortak, 2'ler ortak. Ortakların sayısı 4. Aynı olduğu durumların sayısı 4'tür. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki tabloda bazı illerimize ait plaka kodları verilmiştir. Tayfur 2 tane asal çarpanı olan plaka koduna sahip şehirde, Mehtap ise 3 tane asal çarpanı olan plaka koduna sahip şehirde yaşamaktadır. Buna göre Tayfur ve Mehtap'ın yaşadıkları şehirlerle ilgili kaç farklı olası durum vardır? Şimdi arkadaşlar 10 2 tane asal çarpanı var. O zaman Tayfur burada olabilir. 11'in bir tane asal çarpanı var. 12'nin 2 tane. 13'ün bir tane. 20'nin 2 tane. Tayfur burada da olabilir. 21'in 2 tane. 22'nin 2 tane. 23'ün bir tane. 30'un 3 tane asal çarpanı vardır. O zaman Mehtap burada olabilir. 31'in bir tane. 32'nin bir tane asal çarpanı var. 33'ün 2 tane. Tayfur burada olabilir. 40'ın 2 tane. Tayfur burada da olabilir. 41 asal olduğu için bir tane asal çarpanı var. 42'nin 3 tane, yani Mehtap burada da olabilir. 43'ün de bir tane asal çarpanı vardır. Tayfur'un yaşadığı şehirle ilgili olası durum sayısı 7. Mehtap'ın yaşadığı şehirle ilgili olası durum sayısı 2. Tayfur Balıkesir'de yaşarsa Mehtap Hakkari'de yaşayabilir. Tayfur Balıkesir'de yaşarsa bu sefer Mehtap Konya'da yaşayabilir. Devam edelim. Tayfur Bingöl'de yaşarsa Mehtap Hakkari'de yaşayabilir. Tayfur Bingöl'de yaşarsa Mehtap Konya'da yaşayabilir. Bakın Tayfur'un her bir olası durum sayısı için 2 tane olası durum geliyor. O zaman Tayfur'un olası durum sayısıyla Mehtap'ın olası durum sayısını çarparak bu ikisinin toplam olası durum sayısını bulabiliriz. Tayfur'un 7 taneydi. Mehtap'ın 2 tane, toplam 14 tane olası durum vardır. Doğru cevabımız A seçeneği. Bir hedef tahtasına ve bölgelere ait puanlar aşağıdaki gibidir. Sema'nın attığı oklardan 8 tanesi hedef tahtasını isabet etmiş. İsabet eden oklar arasından seçilen bir okun yeşil bölgede olma olasılığı turuncu bölge olma olasılığından fazla, mor bölgede olma olasılığından azdır. Buna göre Sema en az kaç puan almıştır? Şimdi arkadaşlar burada yeşil bölgedeki turuncudan fazla, Mordan az. 8 tane atış yapacağız ve en az puan. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini eşit bir şekilde dağıtmaya çalışsak, yani şuraya 2, 2, 2 versek 8 olması için birini değiştirelim. Mesela burayı 3 yapsak, burayı 3 yapsak, 2 yapsak. Şimdi burası 8 yapıyor fakat yeşille mor birbirine eşit olmuş oldu. O zaman yeşilden 1 eksilteyim, burayı 2 yapayım, moru 4 yapayım. Bu durumda da yeşil ile turuncu birbirine eşit oldu. Turuncuyu bir azaltayım. Burayı 1 yapayım. Burayı 3. Burayı 4 yaptığımda en az koşulu sağlamış olduk. Turuncudan bir tane atış yapacaksa o zaman buradan 10 puan kazanacak. Yeşil bölgeye 3 atış yapmışsa burada 36 puan kazanacak. Mor bölgeye 4 atış yapmışsa burada da 60 puan kazanacak. Toplamda da 106 puan kazanacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıda 6 eş parçaya bölünmüş bir karton parçası verilmiştir. Sarı dilimlerde yazılı olan kareköklü ifadelerin her biri mavi dilimlerde yazılı olan kareköklü ifadelerin her biri ile ayrı ayrı çarpılıyor. Bulunan sonuçlardan doğal sayı olanlar birer kağıda yazılıp boş bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele bir kağıt çekilmesi deneyinde olası durum sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar karekök 12 neye eşittir? 2 karekök 3. Karekök 48 4 karekök 3. Karekök 72 6 karekök 2. Bu 3 karekök 2. Karekök 55 karekök 2 eşittir. Karekök 108 de 6 karekök 3'e eşittir. Şimdi 2 karekök 3'ü ben neyle çarparsam sonuç doğal sayı olur? Yine karekök 3'lü bir sayı ile, yani mavilerden 6 karekök 3 ile çarparsam sonuç doğal sayı olur. Bu durum 1. Devam edelim. 4 karekök 3'ü ne ile çarparsam sonuç doğal sayı olur? Karekök 3'lü bir ifadeyle çarparsam, yani 6 karekök 3 ile çarparsam buradan da bir durum geldi. 6 karekök 2'yi ne ile çarparsam sonuç doğal sayı olur? Karekök 2'li bir ifadeyle, yani 3 karekök 2 ile çarparsam buradan bir durum gelir. 6 karekök 2'yi bir de 5 karekök 2 ile çarparsam da sonuç doğal sayı olur. Toplamda 4 tane olası durum vardır. Doğru cevabımız D seçeneği. Yasemin'in müzik çalar listesinde bulunan 14 adet müziğin toplam süresi 79 dakika olup aşağıdaki tabloda müzik türlerinin çalma süreleri verilmiştir. Yasemin'in müzik çalar listesindeki müziklerin 4'ü klasik, 3'ü rock, 2'si pop, diğerleri ise hip hop ve Türk halk müziğidir. Bu listede yer alan müziklerden olasılıkları eşit olan müzik türleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar hemen sürelerini hesaplayalım. Hip hop ve Türk halk müziğini bilmiyorum. Pop'tan 2 tane varsa o zaman çalma süresi 10 dakika olacak. Rock'tan 3 tane varsa o zaman çalma süresi 18 dakika olacak. Klasik müzikten 4 tane varsa çalma süresi 32 dakika olacak. Toplamda 60 dakika buradadır. Şimdi geriye kaç dakikamız kalıyor? 79'dan 60'ı çıkartırsak 19 dakika kalıyor. 19 dakikayı ben bunlara dağıtmalıyım. 19 dakika nasıl elde edebilirim? Şöyle bir baktığımızda bundan 2 tane, bundan 3 tane olursa burada 9 dakika, burada da 10 dakika olur. Toplamda 19 dakikayı yakalayabilirim. Şimdi inceleyelim. Kimler eşittir? Olasılıklarının eşit olabilmesi için sayılarının eşit olması gerekiyor. Pop müzikle Türk halk müziği birbirine eşit olabilir. Fakat bu şıklarda yok. Rock ile hip hop da birbirine eşit olabilir. Doğru cevabımız D seçeneği. Evet arkadaşlar, bu video çözümlerimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için Facebook, Instagram ve YouTube adreslerimizi takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.